Size, sana <laughs> yaşadığım şeyleri anlatacağım. <sighs> Biraz sorumsuzluk yaptım. Sınava yani bir saat önceden gitmem gerekiyormuş. Neyse, o kadar çok trafik vardı ki okul zaten 15 dakikalık mesafede, biz oraya yarım saatte falan gidebiliyoruz. Yani öyle bir gidiyoruz ki deli gibi trafik var, böyle aralardan falan geçmeye çalıştı annem. Arabanın aynasını vurdu. Kavga ettik. Bir de şöyle bir şey var. Okul, iki tane okul. Biri lise, biri ortaokul. İkisinin girişi farklı yerlerde ama bahçeleri bir. Diğer kapıya gittik biz. Sonra geri döndük. Okulun önü deli gibi kalabalık. İndim, koştum. Tam tamına 2 dakika vardı. 2 dakika vardı. Kapıyı kapatmışlar. <laughs> Ve kağıtta diyor ki saat 10 olmadan içeriye girebilirsiniz. Saat 10 olmamıştı. 2 dakika vardı. Beni içeri almadılar. Kapıyı kırdım ama yani öyle bir vuruyorum ki daha 2 dakikam var diyorum. 2 dakikam ya. 2 dakikam var daha diyorum. Girebilirim diyorum. Burada kağıtta öyle yazıyor. Yazan yeri gösteriyorum. <laughs> Sesim titriyor. Titreme. Neyse. Kapıda kimse yok bu arada. Bir kapatmışlar gitmişler. Bir kişi bile yok kapıda yani. Deli gibi bağırıyorum orada. Bütün herkes sanki gerçekten Allah razı olsun insanlık ölmemiş. 20-30 kişi kapıyı yıktık baksınlar diye, daha 2 dakikası var. 2 dakika, 1 dakikam kalmış. Bak alabilirler, yine alabilirler. Kapıyı yıktık yıktık. En son biri geldi artık, dakika dolmuş, her şey bitmiş. Dakika doldu. 2 dakikadır burada bağırıyoruz diyoruz. En son oturduğum yere dedim Allah belanızı versin. Herkesin sanki kendi çocuğu kalmış gibi 20-30 kişi o kadar çok çabaladı ki herkes perişan yani. Halimi görenler perişan. Sonra oturduğum yere ağladım. Oturdum ağladım yani arkadaşlar. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Gerçekten yani yapardım. Kendime bir kere güvenim <laughs> sonsuzdu zaten. Ama olmadı. Herkes farklı bir şey söylüyor. Olsun, seneye bir daha girersin. İşte pandemi vardı. Bizim çocuklar girdi de ne oldu? Çalışmadılar. Bilmem ne. <laughs> Şaka gibi.